E siz şimdi asgari ücretiniz açlık sınırının altında. Bir kere o asgari ücreti alması bile mümkün değil. Dayısı yoksa, akrabası yoksa bir yerde işe girmesi mümkün değil. İşsizlik almış başını gitmiş. İki gençten bir tanesi işsiz, özellikle o bölgelerde. E peki ben dükkan açayım, esnaf olayım. Demin söylediğim sebeplerden bu şekilde de ayakta kalması mümkün değil. Ya tarımla, hayvancılıkla uğraşayım. Onun da önünü tıkamışsın, daha elindekini avucundakini kaybediyor. Sınır ticareti yapayım. Biz geçtiğimiz haftalarda Iğdır'daydık. Iğdır'da İran'la olan sınır kapısı yirmi beş seneden beri kapalı. E sınır ticareti de yapamazsın. E ne yapacak bu adam? Allah vermesin, çaresizlik her şeyi yaptırıyor. Yani burada sadece oradaki Kürt kardeşlerimiz bir soruna yol açıyor gibi bir düşünce olamaz ki. Bu sorun nereden çıkıyor? Terörü alevlendiren, terörü besleyen unsurların içerisinde devletin yeterli ekonomik adımları, tedbirleri almaması, yeterli yatırım yapmaması yok mu? Tabii bununla birlikte bir de manevi kalkınma şu, demin söylediğim anlayışın, zihniyetin, kardeşlik zihniyetinin mutlaka hem batıda hem doğuda yerleştirilmesi lazım. Yani manevi kalkınma doğuda, güneydoğuda olacak. Çünkü onların buna sadece ihtiyacı var anlamı çıkmasın. Batıda da nesillerimizin bin senedir beraberiz, beraber şehit düştük, beraber gazi olduk ve dış güçlerin oyunlarına karşı yine bir ve beraber olmamız lazım şuuruyla mutlaka yetiştirilmesi lazım. Allah rahmet eylesin Erbakan hocamızın yine meşhur sözü, Türk ve Kürd'ü birbirinden ayırırsan ortada ne Türk kalır ne Kürt kalır. Türk ve Kürt bir araya gelirse de karşısında ne Amerika durabilir ne İsrail durabilir diyordu. Çok muazzam bir söz. Bütün hayatı da Kürt kardeşlerimizin derdiyle samimi olarak dertlenmekle geçti. Bizzat evladı olarak, en yakınındaki insan olarak Türk'le Kürd'ü bütün İslam alemindeki hangi milletten olursa olsun hiç kimseyi birbirinden ayırmadığına şahidiz. Biz de aynı milli görüş zihniyetiyle Yeniden Refah Partisi olarak aynı hizmetleri gerçekleştirmeyi, aynı içten, candan yaklaşımla Kürt kardeşlerimizin sorunlarına, dertlerine derman olmayı hedefliyoruz.